Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir yerden bug gördüm şimdi. Aslında bug değil de çok iyi bir görüntü olacak. Ha, neden bu buraya geldi? Arkadaşlar bakar mısınız şu görüntüye? Bir de şöyle bir şey yapayım. Şöyle ve onun şey nerede? Ha, şurada. Bir dakika. Nerede? Demin gördüm tam. Siz görüyorsunuz tamam da ben şey, ha tamam şurada. Bakın şimdi. Koyamıyor muyum bunu buraya? Birisini bir yana koyamıyor muyum? Ha. Aynen bak bu böyle olduğu için arkadaşlar böyle olacak. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Bay bay.